Büyük kapılar açabilir. Girişimcilik yolculuğu kolay değildir. Cesaret ister, sabır ister, fedakarlık ister.
Bu çalışmamız tüm Türkiye'yi kapsayan bir çalışma. Lüleburgaz bizim 6. durağımız. Buraya kadar Burdur, Van, Diyarbakır, Manisa ve Tokat programlarını gerçekleştirdik. Amacımız tüm Türkiye'mizi baştan sona gezmek, bütün illerimizdeki gençlerimize ulaşmak ve onların iş fikirlerini ya da hayata hazırlanışlarına rehberlik etmek, öncülük etmek. Başladığımız günden bugüne kadar yüzlerce proje bize ulaştı. Biz Girişimci ve Yöneticiler Derneği olarak bu projelerin hepsini proje havuzumuzda değerlendiriyoruz. Ama her şehrimizde öne çıkan ilk 3 projeyi mutlaka değerlendirme alıyoruz. Bunlardan bir tanesi Burdur'da bir kardeşimizin dijital kart çalışması projesiydi. Bunu hayata geçirdik. Manisa'da orman yangınlarıyla ilgili olarak geliştirilen bir proje hızlı bir şekilde aksiyon alıp hayata geçirildi.
Sevgili gençler, girişimcilik sadece bir iş kurmak değildir. Bir fikri kıymete dönüştürmektir. Toplumun ihtiyacını görebilmek, bir sorunu çözebilmek, fark yaratabilmek ve değer üretebilmektir.